Herkese selam, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda üniversitede nasıl ortalama kasarsınız, notlarınız nasıl yüksek olur, nasıl ders çalışmalısınız bunlardan bahsedeceğim. Bu arada nasıl bölüm birinciliğini oynarsınız bundan da bahsedeceğim. Evet, öncelikle kendimden bahsedeyim. Uşak'ta Yeni Medya ve İletişim 3. sınıf öğrencisiyim. Yeni medya ve iletişim nasıl bir bölüm bilmeyenler için zaten bir video hazırlamıştım. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum ya da kartlara ekleyeceğim. Oradan bakarsınız. 3.35 ortalamam var. Şu an bölüm ikincisiyim. Evet, başlayalım. Öncelikle nasıl çalıştığımdan bahsedeceğim. Size nasıl çalışmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu gerçekten çok önemli. Her şeyin başında ajanda tutmak var gerçekten. Hani ajanda tutmak sizi o kadar çok planlıyor ki, bu arada reklam yapıyormuşum gibi oluyor sürekli ama her şey hakkında da video çektim. Nasıl ajanda tutulur bununla ilgili de bir video çekmiştim. Gerçekten çok çok yararlı olduğuna eminim. İzlemenizde fayda var. Önceden istikrarlı bir insan hiç değildim. Ben bile ajanda tutabiliyorsam gerçekten söylediğim şeyler, yaptığım şeyler çok faydalıdır. Neyse, konumuza dönelim. Ajanda tutmaya başladım. Ajanda gerçekten benim hayatımı o kadar etkiliyor ki. Hemen size şöyle göstereyim. Yapacaklarımı falan her şeyi buraya yazdım. Buraya çalışma programımı yazıyorum. Günlük hayatta neler yapmam gerektiğini yazıyorum. Onlara göre plan programı oluşturuyorum. Normal rutinde bir çalışma düzeniniz olursa, hani dersiniz ki ben ajanda tutmayacağım. Rutin bir çalışma düzeniniz olursa da şöyle, ders çalışacağınız saatleri kafanıza göre belirlersiniz ve artık bu sizin için mecburiyet olur. Çalışmam gerekiyor diye derse oturursunuz. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Sınav haftasında da hep bunu yaşıyoruz. O yüzden düşük alıyoruz aslında. Çünkü ajandada o gün yapacağınız şeylerin her şeyi planlı. O gün yapacağınız her şeyi ders çalışma programınız da dahil, ders çalışmanız gereken saat de dahil. O saate kadar her şeyi bitiriyorsunuz. En azından hiçbir şeyi aksatmayacağınızı, unutmayacağınızı biliyorsunuz. Atıyorum ders çalışmaya oturacaksınız ve o gün yapacağınız bir sürü şey var. Ki ders çalışmak genel olarak hiç sevilen ve güzel bulunan bir şey değil. O yüzden bunu hemen hayatınızdan çıkarabiliyorsunuz. Hani çalışmasam ya çalışırken yapacağım şeyleri aksatırsam, unutursam diye. O yüzden ajandaya her şeyi not alıp günlük hayatta yapacağınız her şeyi yapıyorsunuz. Ve ders çalışmaya oturduğunuz zaman kafanız temiz oluyor. Hani ben bunları yapacaktım, evet yaptım, tamam, sıkıntı yok. Bir yere yetişmem gereken bir olay yok, bir yer yok. Hepsini tamamladım. Ya da ders çalıştıktan sonra yapacağınız bir şeyler varsa da onları da not alıyorsunuz. Şu saate kadar çalıştıktan sonra bunları da tamamlayabilecek vaktim olacak diye kafanız rahat bir şekilde ders çalışmaya oturuyorsunuz. Gerçekten en öncelikle size tavsiye edeceğim şey ajanda tutmak. Elektronik ajanda da olur, bu şekilde manuel ajanda da olur, hiç fark etmez. Evet, daha sonrasında da nasıl ders çalışmalısınız?
Aslında her şeyin en önceliği sevdiğiniz bir bölümü okumak. Hani sevdiğiniz bir şeyi okuduğunuz zaman onu çalışırken bile o kadar hevesleniyorsunuz ki. Ben aslında kendim için en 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 uygun bölümü okuyorum yani. Benim için daha ideal bir bölüm olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani sevdiğim bir bölümü okuyorum. Bunu yaparken başarı elde ediyorum. Başarı elde ettikçe mutlu oluyorum. Mutlu oldukça daha fazlasını istiyorum ve daha çok çalışıyorum. Başarı elde ediyorum. Bu gerçekten çok önemli. Sevmediğiniz bir bölümü mecburen okuyorsanız da yapacak bir şey yok. Yine de çalışıp bölümünüzü bitirmek zorundasınız. Şu an anlatacağım şeyler, ders çalışma programım, nasıl verimli çalışırsınız? Bunları dinleyebilirsiniz. Ama eğer yok bölüm birincisi olayım, ortalamam çok yüksek olsun kafasında değilseniz bu kadar daha fazla da yapmak zorunda değilsiniz açıkçası. Bunu da söyleyeyim. Öncelikle üniversite size eğitim veriyor, tamam. Ama genel olarak bu eğitimi siz alıyorsunuz. İş sizde bitiyor. Yani şöyle, hoca bir şeyler anlatıyor, eğitim veriyor ama bunu alıp almamak sana kalmış tamamen. Dersleri dinlemiyorsunuz genel olarak. Önceden benim de yaptığım bir hataydı. Dersler dinlenmiyor. Daha sonra çalışırım, vize haftası çalışırım, final haftası çalışırım. Genel olarak böyle bir tutum olduğu için bu aslında bir hata. Dersleri derste dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani tabii ki herkesin algılama biçimi, bir şeyi öğrenme biçimi çok farklı. Ben bir şeyi aynı anda hem görerek hem okuyarak hem de dinleyerek anlayabiliyorum. Yani üçünü de kontrol etmem, üçünü de sağlamam gerekiyor. Yani daha çok tekrardan geçiyor aslında. Yani şöyle de bir şey var, ben her şeyi derste öğreniyorum. Ders derste öğrenilir diye ilkokuldan beri duyduğumuz bir şey var. Aslında çok doğru. Dersi derste öğrenirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrar ederek bunu pekiştirirsiniz. Derslerde full odak hocadayım. Tabii ki bazen odağım kayabiliyor ama hemen kendimi toparlayabiliyorum. Çünkü biliyorum ki dersi o anda dinlemesem daha sonra öğrenmem çok zor olacak. Bu yüzden derste dinlemem gerekiyor. Siz de kendinize bunu şartlandırın. Dersi derste dinlemeye özen gösterin. Derste dinlediklerinizde telefonunuza ya da kitabınıza, defterinize not alabilirsiniz. Bunun çok daha faydası olacaktır. Çünkü hoca o an bir şeyi anlatıyor, onu öğreniyorsun, öğrenirken not alıyorsun. Daha sonra onu okurken o ders aklına geliyor. Hocanın o hareketiyle anlatışı hafızanda yer ediniyor. Benim görsel hafızam özellikle çok kuvvetli. Mesela şu an bunu söylerken bile bu videonun sesini dinlesem o anda yaptığım hareketler aklıma gelir yani. O yüzden not almanız da çok önemli. Ayrıca çok uzun saatler boyunca ders çalışmak zorunda değilsiniz. Evet, dersi derste dinlediyseniz çok uzun saatlere gerek yok. Benim yaptığım şeyi size hemen göstereceğim. Atıyorum şöyle bir PDF'imiz var, tamam mı? Sinematografi ile alakalı. Böyle çalışma notum var, tamam mı? Bu arada geçen senenin dersiydi ve çok da güzel bir dersti. Severek dinlediğim bir dersti açıkçası. Neyse, şuradan not aldığım kısımları size göstereceğim hemen.
Defalarca böyle yorucu bir şekilde çalışmak istemiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Hepsini, tüm notu, yani nereye kadar sorumluysanız hepsini atlamadan özenle okumanız gerekiyor. Önemli bulduğunuz yerleri şu şekilde çizmeniz ve notlar çıkarmanız gerekiyor. Bu notların gerçekten bu çizilen yerlerin çok fazla faydası var. Hocayı da tanıyorsunuz zaten. Hocayla bir bağlantınız oluyor. Nereyi nasıl sorabilir bunu biliyorsunuz, öğreniyorsunuz. Ki hoca da zaten ders esnasında size söylüyor. Hani buralardan sorabilirim, bunu çalışın diye. Oraları hafızanıza kazıyorsunuz. Notu okurken oralara geliyorsunuz ve oraların altını çiziyorsunuz. Daha sonra bu notları, bu upuzun sayfaları, bu kitabı bitirmenize gerek yok. Bir kere okuyup not almanız yeterli. Hemen telefonunuzu çıkarıyorsunuz. Bir yarım saat, bir saat sonra altını çizdiğiniz yerleri telefonunuzun notlar bölümüne sesli yazmayla yazıyorsunuz. Sesli not değil bu arada. Hani elinizle yazmaya uğraşmayın. Sesli yazma özelliğini kullanarak onu açıyorsunuz. Ondan sonra notlar bölümüne her şeyi aktarmış oluyorsunuz yazılı bir şekilde. Hem söyleyerek oraya yazıyorsunuz hem orada yazılı bir şekilde kalıyor. Daha sonra tekrar okuyacaksınız onu. Bu önemli olan notları oraya alıyorsunuz. Bunu yapmama gerek var mı diyeceksiniz. Evet, gerek var. Çünkü buradan okumanız önceki okumanızla aynı olacak. Siz bunları sesli bir şekilde tekrar edip oraya yazmış olmayacaksınız. O yüzden notlar bölümüne tekrar etmeniz çok çok önemli. Hemen notlar bölümüne yaptınız onu. Bir yarım saat, bir saat sonra falan o telefonunuzdan notlar bölümünü açıyorsunuz. Hepsini tek tek okuyorsunuz. Bunu okudunuz. Bir gün sonra giriyorsunuz notlar bölümüne. Aynı yazıyı tekrar okuyorsunuz ama bu sefer sesli bir şekilde. Ama bunu sanki o anı yaşıyormuş gibi tekrar edeceksiniz, tamam mı? Biraz saçma, kabul ediyorum. Toplum içinde asla yapmayın bu arada. El kol hareketleriyle bu olayı kendinize anlatın. Hani mekan algısını yadsılatmak ve görüntüyü daha da iki boyutlu hale getirmek. Böyle düşünerek o anı, o olayı, yazılan şeyi düşünerek ve el kol hareketleriyle kendinize anlatarak bunu okuyun notlar bölümünden. Bu şekilde hafızanızda çok çok kalıcı olacaktır. Bence çok fazla çalışmış olmuyorsunuz. Çünkü normal çalışma stilinde bu kitabı 3-5 kere falan bitirmeniz gerekiyor. Bu da çok yorucu ve zahmetli olacak ki zaten bir süre sonra sıkılıyorsunuz. Çalışma isteğiniz de kalmıyor. Bu yüzden benim önerdiğim şey yaparsanız çok daha faydalı olacaktır. Çünkü ders çalışmadan olmuyor arkadaşlar. Hani derste dinlediğim bana çoğu zaman yetiyor açıkçası. Benim bu bölüme ilgim olduğu için ve bilgim de olduğu için, mantığımı kullanabildiğim için bazen ders çalışmama gerek kalmıyor. Ama ortalamanızı çok çok yüksek tutmak istiyorsanız ders çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ama mecbursunuz.
Ben size gidin de o kitapları 15-20 kere bitirin demiyorum. Bu çalışma taktiğini bir kere deneyin. Çok çok faydasını göreceksiniz. Ders çalışma konusuna da son kez değinirsek sınav haftasında çalışmayın arkadaşlar. Sınav haftasından bir hafta, iki hafta önceden başlayın. Çünkü zaten çok fazla dersiniz var. Hepsini bir anda çalışmanız sizin için zor olacaktır. Ve onları aynı anda ezberlemeye çalışmanız, düşünsenize beyninize aynı anda yüzlerce konuyu sokmaya çalışıyorsunuz. Yani onları öğrenmeye, hafızanızda kalıcı hale getirmeye çalışıyorsunuz. Her şeyi bir anda öğrenmiyoruz. Yani bunları tekrar ederek yavaş yavaş hafızamıza kazımamız gerekiyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım hepsi çok faydalı ve yeterli olmuştur. Ben bu şekilde 3.35 ortalamayla bölüm ikincisiyim. Daha da güzel çalışırsam bölüm birinciliğine oynamak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Buraya kadar gelmişken hemen şuraya not düşelim. Bölüm 10.sü oldu falan. Evet, sanırım çok fazla konuştum. Benim aktaracaklarım, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı olur. Eğer bu taktiği kullanırsanız vize ve final haftanızdan sonra notlarınız nasıl, bu taktik işe yarıyor mu? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü videoyu izleyenler de sizin yorumlarınızın sonrasında bunu uygulamaya başlar, cesaretlenirler. Bu açıdan faydalı olur. O zaman kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve buraya kadar gelmişken bir yorum bırakırsanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.